Biz bunları diyorsak şu an, bunları izlediysek artık şu videonun zamanı geldi. Nerede abi, onu aldım bugün. Bir tane video gördüm bugün. Yine bir anket sonuçları yazdım YouTube'a. AKP'nin kalesinde oylamalar ne olmuş? Yemin ederim bak şu ara bu videolar beni o kadar çok sarıyor ki mutlu oluyorum çünkü. Hadi bakalım.
Nasılsınız?
Buyur abi.
Kepez neresi?
Antalya'nın ilçesi.
Nereye ya?
Kepez.
Antalya'ymış.
Antalya.
Tamam.
Antalya Kepez AK Parti'nin kalesi mi olarak geçiyor? Ben hiç bilmiyorum.
Bakıyorum, bakıyorum.
Konya değil miydi ya?
Kepez 2018.
Aa. Kalp krizi eden mi?
Almış.
%48 mi almış AK Parti burada?
Evet.
Tamam oğlum, kalesi o zaman amına koyayım.
48.
Hadi bakalım o zaman.
Fiyatlardan memnun musunuz?
Vallahi memnun değiliz anam ya. Hiç memnun değilim. Bir şey şu 10 lira kızım şu ya. Ne yapayım ben bunu?
Değiliz ama yapacak bir şey yok. Hayat bu yani.
Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vereceğim ama bilmeyeyim nasıl olacak gari.
Erdoğan'a vereceğiz, başka bir yere yok.
Ama Yo devam edelim.
Abla.
Fiyatlardan memnun değilsiniz ama
Bir şey yok yani, fiyatlar Erdoğan yükseltmedi ki.
Yetmez ama evet.
Kim yükseltti peki?
Piyasa yüksek. Hastalık yükseltti. Erdoğan ne yaptı? Geldi fiyatları mı kaldırdı? Doğru mu?
Artık bari indirsin oya kadar bari millet. Rahat etsin. <laughs> Vallahi bir şey alamıyoruz kızım ya. Aha bak.
Yani Erdoğan'la fiyatların alakası yok.
Vallahi 100 lira verdim bak içindekine.
Niye fiyatlar yüksek abla? Sizce niye
Ne yapıyor? Erdoğan yapıyor işte.
Erdoğan ne yapsın? Erdoğan ne yapıyor?
Niye Erdoğan'a oy vereceksiniz peki?
He, niye veriyorsun o zaman?
Ne yapalım? Ötekiler belki daha
Oğlum bu ama çok mantıksız değil mi teyzeciğim ya? Şimdi fiyat artmış bir...
Daha kötü olur ya.
Fiyatların Erdoğan'la alakası yok.
Memnun musunuz?
Memnun muyuz? Kim memnun kardeşim? Allah'ınızı severseniz.
He.
Aa bak şuraya 500 lira para verdik. Hiçbir şey yok.
Hadi bakalım.
Peki önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Çok yanlış bir adama sordunuz. Tabii ki Erdoğan.
Allah Allah.
Fiyatlardan memnun değil.
Allah Allah.
Kontratak şok oluyor.
Allah Allah. Ya ne oluyor ya? Abi burada bir dakika. Kepez'de oturan var mı şu an Antalya'da? Burada bir simülasyon hatası var.
Dojlamadım hayatımda ya.
Yok burada bir simülasyon hatası var bu arada. Burada bir garip olay dönüyor kanka.
Değilsiniz ama.
O gelmese bile.
Taklaya geldik ya.
O gelse düşürecek mi? Düşürmeyecek.
Belki bir değişim iyi olur ama.
Yo, ben hayatımdan memnunum. Pahalı da olsa ben Erdoğan babadan başkasına da
Erdoğan baba.
Mi? Yok, çok pahalı.
Erdoğan dedi.
Önümüzdeki seçimlerde Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan'ı.
Fiyatlardan memnun değilsiniz.
He, normal.
Erdoğan.
İyidir. He. Erdoğan'la ne olmaz kısmet.
Ebo'dan sağ mı? Ebo yayın mı kapadı?
O manyak yapmıştır bir şey.
Onda da mı aynısı oldu acaba?
Ne oldu?
Olabilir.
Şey gittiyse.
Ha, Ebo büyük ihtimalle delirdi, yayın mı kapadı? Haklı.
Sen Süper Online'dan özür dilesene.
Abi Süper Online'dan Süper Online modem patlamış.
Modemi patlamış.
Ha?
Öyle yazıyorlar.
<laughs> Adil bak oğlum.
Modeme şey yapmış.
Sövmüş, sinirlenmiş, o yüzden kapamış.
Modeme
Gülüm tamam da 2017 şakası yapma ama bize gülüm.
Hadi sanki Suriyeli kovalasana.
Suriyeli kovala.
Çekme demirler arabaları senin.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler varsa ablalarımız fiyatlardan şikayetçi ama şu ana kadar 4 tane oy çıktı. Recep Tayyip Erdoğan'a.
Eray, şey yapalım mı?
Hı.
Birisi geldiğinde durdurup tahmin edelim kime vereceğini.
Yok kanka o olmaz. O birazcık şey oluyor yani yanlış anlaşılabilir. Şimdi Twitch'teki insanlar bunu Twitch'teki insanlar yanlış anlamaz da bunu gidip sağda solda o Instagram'daki o iki IQ'suzlar falan var.
evet,
Onlar birazcık şey arkadaşlar bu konuda. Valla kusura bakmayın. Şimdi ben editimi paylaşmasalar desem bile paylaşıyorlar bazen, sonra ben linç yiyorum valla.
Biz sizde sanarlar dedi. Onu da bilmiyor ki.
Bu da bir başka bir yayının konusu olsun o zaman, tamam mı? Gece yayında yaparız biz bunu.
Aha.
Hadi.
Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu vereceğimiş Erdoğan.
Ne oluyor lan? Gri madde geldi.
Seviyorsun yani Erdoğan'ı.
Severim, hem de çok seviyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Nasıl? Peki iyi mi? Erdoğan demeyin bana.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Oğlum sövdü mü lan orada Kılıçdaroğlu?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Aynen Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Canım benim. Teşekkür ederim. Başka yok.
Bu niye Sercan, amca Sercan gibi konuşuyor?
Teşekkürler yaptı bir de teşekkürler.
Canım benim.
Bak.
Arabaya bak ona göre hareket et.
Eray,
Kılıçdaroğlu de.
Ortası yok kanka.
Bir dakika bir dakika dur. Burada bir kavga var. O teyze bir daha geldi, bir dakika.
Arabaya bak ona göre hareket et.
Kılıçdaroğlu de, Kılıçdaroğlu de.
Tabii ya. Ne demek?
Çift var ya,
kurban.
Ben sizi.
Arabaya bak ondan sonra sor.
O zaman sen de isim ver.
Erdoğan bitti.
Amca son noktayı.
Kime oy verirsiniz peki? Kimi destekliyorsunuz?
Muharrem İnce.
Aha.
Neden Muharrem İnce?
Bir değişiklik olsun. Türkiye'nin şu anda gidişatı iyi değil. Yani biliyorsunuz fiyatlar da çok yüksek. Ekonomi iyi değil. Yani en büyük sıkıntımız ekonomi zaten. O yüzden.
Tezgahlara bak görürsün memnun olup olmamam.
Peki önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Desteklediğiniz bir aday yok mu?
Yapma be.
Abla oy ver ama öyle de yapma be.
Allah cezasını.
Erdoğan'a.
Memnun musunuz fiyatlardan?
Fiyatlar biraz yüksek de normal ya.
Peki önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi biz yolumuzda belli. Biz Erdoğancıyız. Erdoğan'a vereceğiz.
Memnunsunuz yani Erdoğan'dan.
Kendi şahsıma ben memnunum yani.
Vatandaş memnun olmasa bu kadar insan ne arar burada?
Kanka bu da çok ayrı bir mantık ya. Bu şey gibi. Bu kadar vatandaş niye markete gidiyor gibi bir şey kanka bu yani.
Aç ölelim, aç kalalım.
Bu çok mantıksız bir şey lan.
Adamın tipi AKP'ye benziyor ya.
Ya o ne demek ya amına koyayım ya. Dur chat görmüyor onu bu arada. Lan kamera nereye gitti ya?
Oğlum, bu adam bu arada net yerel değil. Hiçbir Antalya'da böyle burun yoktur kanka. Bence Karadeniz göçmeni.
Karadeniz.
Abi bunu mu tartışacağız bu? Bu amacı anket sonucu ha.
Hayır, yerel değil oğlum sonuç olarak.
Mantıklı ama bak Anıl'ın dediği bir tık
Ama mantıklıymış evet. Devam.
Evet aynen.
Evet doğru.
Peki önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben mi? Ülke için kim çalışıyorsa ona vereceğim.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu peki?
Ülke için kim çalışıyorsa ona vereceğim.
Desteklediğiniz bir aday yok mu? Bir isim.
Bu Kemal'in açıklamaları gibi değil mi dramalarda kanka?
Tutukluluk yaptı.
Bu Kemal'in açıklamaları gibi ya.
Kim çalışıyorsa ona vereceğim.
Kim çalışıyor peki?
Vatan için kim uğraşıyorsa ona vereceğim.
Tamam abi abi vallahi tamam.
Sizin için kim uğraşıyor vatan için?
Vatan için, ülke için kim bir çivi çakıyorsa oyumu ona vereceğim.
Çok doğru söylüyor.
Siz peki?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu vereceğim ben.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
MHP.
Erdoğan diyorsunuz.
Başka yok.
Recep Tayyip Erdoğan.
Dayı niye kızarmış?
Buyur.
Fiyatlardan memnun musunuz?
Ne memnun olalım ki kanımız yemiyorlar. Başka bir şey yok.
Peki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Onu sormayın. Onu sormayın.
Memnun musunuz peki iktidardan?
Bir karının 8-7 tane kocası olmaz.
Ne?
Bir dakika özlü bir şey.
Altı, bir dakika altılı masaya mı salladı?
Ne demek oğlum?
Altılı masayı sallamadı. Şuna salladı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı senaryoda 7 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı var ya.
He ona mı laf attı?
Ha ona laf attı.
Kara ne alaka?
O kadar yeni mi lan bu video? Ne zaman atıldı bu video?
Lan yeni açıyorum yeni Vay amına koyayım.
3 gündür belli.
Kanka şunu kapat kapat.
Ahmet o.
Oğlum bak
Ya
konuşmasam adamın numarası da gidiyor. Tamam mı? Adamın şeyi de gidiyor. Ya oğlum bu kadar maymun olmuş, mikrofonu kapatın ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada chatte 2-3 tane haklı gördün mü? Ben buna katılmıyorum chat. Yani farklı farklı görüşlerin mantıklı değil mi yani sizin için? Farklı farklı görüşlerin olması.
Şöyle
Onun zaten yardım alması mantıklı bir şey değil mi zaten? Ki mantıklı
Şöyle yani mantık açısından düşündüğümüz zaman evet mantıklı ama insanlar da yani Bu şeyin karşıtı insanlara daha önce tarihte dünyada hiç bu kadar çok yardımcı görülmediği için
Ha, o ayrı. Bak o ayrı.
Aha.
O ayrı. Yani evet birazcık Cumhurbaşkanı yardımcısı yani dediklerine göre çok fazla gözüküyor.
Tabii canım. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar fazla Cumhurbaşkanı yardımcısı yokmuş.
Bakalım. Yani ben hani görmeden bir yorum yapmak istemiyorum ama farklı farklı görüşlerin olması güzel gibi geliyor bana şu an.
Ha, benim kafam Danışman mı oluyordu benim?
Hayırlısı. Benim yine kafam karıştı. Ben yok veriyorum abi dedim.
Oğlum,
Devam ediyorum ya.
Tamam, peki.
Pardon beyler, arada yanlış oldu.
Tamam.
Kara borsa ya. Kara borsa.
Memnun değilsiniz yani.
Yok, ilgilenen yok ya.
Peki önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu'na oy vermem ben. Kılıçdaroğlu'nun yüzünden ben işkence gördüm, işkence.
Erdoğan'a mı oy veririm diyorsunuz yani?
Erdoğan.
Ben çok merak ediyorum. Amca Kılıçdaroğlu yüzünden nasıl işkence görmüş? Bunu gerçekten
İktidara gelmedi lan.
Ya
ben bunu gerçekten merak ediyorum lan. Böyle bir şey oldu mu yani gerçekten?
80 darbesinden falan.
Erdoğan'dan memnunsunuz yani.
Memnunum tabii.
Yine Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce.
Yine Kılıçdaroğlu alakasız.
<laughs> Yine onunla alakası yok yani.
O taraf ya.
SGK başkanı iken mi? Siz ne kadar bu dedeniz mi lan, nereden biliyorsunuz bu kadar amına koyayım? Chat aynı anda yazdı bir.
Oğlum, SGK Başkanı nasıl işkence gördürtebilir bir vatandaşa ya?
Dur.
İşkence de mecazi anlamda amına koyayım ya.
Chat'te hakim her şeye.
Neden Muharrem İnce?
Ben bilmiyorum
Kılıçdaroğlu da liderlik vasfının bulunmadı. Erdoğan zaten ülkeyi batırdı. Muharrem İnce'nin doğru, dürüst bir insan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
TRT açıklama.
Erdoğan.
Ben pek partiye katılmıyorum. Ben cahilim.
Desteklediğiniz bir aday yok mu? Memnun musunuz peki Erdoğan'dan?
Yapma be Evet.
Ya.
Memnunuz. Herkesin aylığını veriyor. Yoklulara ekmeğini yemeğini veriyor. Ta ne yapacak adam?
Ben faşist olsam Erdoğan'a veririm. Aldın mı cevabı?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu sizce?
Erdoğan.
Neden Erdoğan? Memnun musunuz?
Çok memnunum. Emeklimiz çok bak kiram başım geçiniyorum Allah razı olsun. Bir de Allah hakkı hayırlısı olsun. Onu iyi gibi görüyoruz. Allah daha iyi bilir değil mi kuzum iyisini? Orası olsun inşallah.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Abi bu arada Kılıçdaroğlu derken ortamdaki atmosferi anlayıp sağa soluna baktı, farkında mısınız? Bak bunlar ince detaylar bak.
Kuzum iyisini. Orası olsun inşallah.
Bak.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bir de onu deneyelim yani. Yeter öbür 20.
Sizce Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
16.
Merhaba.
Şimdi AK Parti'nin kalesi gibi denilen bir yerde Kemal Kılıçdaroğlu şu an görünen o oylaması ve oy ne dedim amına koyayım ben ya.
Ne anlatıyorsun
Ne bone oldum amına koyayım ya. Yani diyorum ki oy oranı artmış bence Kılıçdaroğlu'nun burada. Öyle gözüküyor.
Kanka videonun sonunda ben sana mesela %48 almıştı ya.
Ya. Şu an mantıken %50'den fazla gidiyor Eray.
%48 almıştı ya.
Evet.
Tamam mı? Ben sana videonun sonunda yüzde kaç aldığını söyleyeceğim. Hesaplayacağım.
Merhabalar.
Bu da amına koyayım. Siyaset uzmanı mı bu da? Ne kanka bu?
Sizce Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
%50'den fazla gitmiyor lan.
Neden Kılıçdaroğlu?
Millet bıktı artık. Hepimiz bıktık yani bu adamdan. Bir an önce kurtulmak gerekiyor.
Kesinlikle Kılıçdaroğlu.
Bak görüyor musun? Adam biliyor bak.
Sadece bunu yeter demem yeter ya.
Bugün Kılıçdaroğlu yetiyor.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yeter ötekini aldı diyor boynu bizi yeter yani. Kılıçdaroğlu'nu istiyoruz.
Daha önce veriyor muydunuz Erdoğan'a?
Veriyordum, Erdoğancıyım yani. Ama şu son zamanlarda hep müteahhitler şey olduğu için Türkiye bayağı götürdü yani.
Abla Erdoğan, Erdoğan.
Neden Erdoğan? Memnun musunuz Erdoğan'dan?
Evet.
Yaptıkları belli değil mi?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan.
Neden Erdoğan? Memnun musunuz?
Yaptıkları belli. Yapacakları da belli. Kılıçdaroğlu bugüne kadar ne yapmış? Erdoğan gibi de
Abi bir şey. <laughs> Oğlum bu da çok garip bir bakış açısı lan. Kılıçdaroğlu bir şey yapmamış diyorlar ama adam yok mu?
O kadar fazla şey yapılmışlar ki yani bu konuda. Adam daha geçmedi başa, nasıl yapsın bir şey?
Bakalım.
başkan hiçbir zaman gelmez Türkiye'ye.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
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 Cumhurbaşkanımızı niye sevmeyelim? Hep götürüyor var ki. Çok çok da seviyor.
Ben CHP'liyim.
Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz yani.
Evet. İnşallah.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yaptıkları hani görüyoruz.
Memnunsunuz yani.
Evet.
Siz peki?
Biz de memnunuz.
Tabii ki Erdoğan. Başka kim olacak yani?
Neden Erdoğan?
40 yalan değil de ondan. Sabah kalkıp yalan, akşam kalkıp yalan. Erdoğan.
Oğlum abi virgül mürgül koymadı şimdi. Ne dedi? Tam neyse ya.
Anlamadım.
Ben de anlamadım.
Erdoğan. Erdoğan destekliyoruz.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Daha dürüst.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yönetim güzel.
Kılıçlar.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya Erdoğan yani her zaman tercihim Erdoğan yani. Neden diyeceksin sorarsınız. Vatan hainlerine oy vermem yani.
Siz peki? Erdoğan.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Sizce?
Kılıçdaroğlu. Yani başkası.
Neden peki?
Memleketin hali belli değil mi?
Erdoğan.
Selahattin Demirtaş olmadığına göre Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Aa lan bu şey teyze. Götünü kırayım teyze diye sesine çok benziyor amına koyayım.
Yes.
Yes mi?
Sizce?
Kılıçdaroğlu.
Sizce?
Kılıçdaroğlu.
Yes.
Yeter. 21 senedir çektiğimiz yeter.
Ben solcu bir adamım. Sen kendin şey yap.
Abi niye trip attı ya?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Abi trip attı ya.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bitirdi öteki Türkiye'yi bitirdi. Bir şey kalmadı. 30 lira domatesin kilosu. Bu bağdan başa gelirse belki düzeltecek ortalığı.
34'e 29.
Ya yazmışlar zaten.
Aa. 50, o artmış.
Tersin.